GabRoli kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır beklediğimiz bir şey yapacağız. Premium çekilişini gerçekleştireceğiz. Yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün sizlerle iki, iki buçuk ay önce falan yaptığımız bir premium çekilişini
Mikrofonu üfleme.
şu an bayağı yakın tutuyorum mikrofona, ondan olabilir.
Tamam, biraz uzak tut. Ama az uzak tut.
Tamam tamam. Şey sana çok geliyor ama videoya az geliyor. Neyse. Ee, iki buçuk ay önce yaptığımız premium çekilişi daha yeni yapıyor biliyoruz.
<laughs>
Çünkü daha yeni elli beş aboneye geçtik. altmış aboneyiz ama, ama daha yeni olduk yani.
İyi.
Yavaş geliştik nedense. Ee, çünkü az video attık.
Neden?
Neyse bugün onu yapıyoruz. Hatta e, şeylerimiz de hazır. E, çekilişe katılan kişilerimiz de hazır.
Aynen. Aynen.
Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki,
Çekilişi Random O R G'den yapacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyelim.
yedi, yedi kişi var. Aslında daha fazla kişi katılmıştı ama bazıları abone olmamıştı. Bazılarının Skype çıkmamıştı. Skype'tan göndereceğiz çünkü.
Aa doğru lan, sen kontrol ettin mi?
Ettim ettim. Bu şu an yazdıklarım her şey tamam.
Tamam.
Ee, bakalım kime çıkacak. Çıkan kişiye biz Skype'tan yollayacağız. Bunların hepsi Skype'ta ekli zaten. Ekli ol Skype'ta çıkmayanları zaten e, hiç koymadım bu şeye.
Sandalyeden düşüyor.
Buraya. Neyse arkadaşlar, e, çekilişimizi hemen gerçekleştirelim. Zaten premiumumuz da hazır şu anda.
Aynen, başlayalım arkadaşlar. Premiumumuz da hazır.
Ee, ekran açıp ekran açayım mı? Sen de görmek ister misin bu arada?
Tamam, aç. Ama ekranı açarken video şey yap. Dur dur.
Gerek yok.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ekran geldi mi? Çünkü Emirhan da görsün bu anı.
Arkadaşlarına gelsin. Arkadaşların ya videoda gözükecek.
Ne olacak ki? Zaten bu kendi e, bu arkadaşlar bu arada diyeyim, bu Skype adresi bana ait değil. Ortak bir Skype adresi, GabRoli adı zaten.
Aynen.
Neyse. Geldi mi ekran?
Geldi geldi.
Randomize diyorum arkadaşlar ve büyük çekilişimizin sonucunu öğrenmiş oluyoruz.
Sonucu ben okuyacağım.
Tamam. Bu arada okuyayım.
Hadi.
Oyun Kardeşler, Oyuncunun Sokağı, YouTuber Gamer, Ahmet Oyunda, Yalnız Kral, P C Dünyası, Number Game. Bunlar. Evet.
Hadi random izle.
üç, iki, bir, randomize.
Random.
Yükleniyor, yükleniyor.
Yandeks'e girmiş.
Ve
Dur dur ben okuyacağım, daha gelmedi bana.
kim çıktı?
Bir. Birinci olan oyuncunun sokağa çıktı arkadaşlar.
Oy, bir dakika. Aynen arkadaşlar, oyuncunun sokağa çıktı birincilik. Ben ilk önce şaşırdım. Neden? Çünkü aynı liste geldi sandım karşıma. Kazanan çıkmadı sandım.
İkinci de arkadaşlar yedek olan da Number Game çıktı arkadaşlar, yedeğimiz.
Number Game. Aynen arkadaşlar. E, aynı liste değil. Ben aynı liste sandım. Siz de öyle sanmayın sakın. Yani birinci kim yazdıysam o değil. Ka- karıştırıp öyle vermiş. E, oyuncunun sokağı çıkmış. iki Number Game. E, ikisi de vermezse yalnız kral. İşte en son oyun kardeşlere kadar deneyeceğiz. Yani birinciye ilk önce atacağız.
Aynen.
Büyük ihtimal alır. Yani, o, yani
Herhalde. Oyuncunun sokağı Kimdi hatırlamıyorum.
<laughs>
altmış kişiden niye hatırlayabilirim?
Neyse biz onun Skype'ını atacağız zaten.
Neyse bu video bu kadardı arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kazanan kişiyi tebrik ediyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.